Osman'ım! Babacığım! İyi misin yiğidim?
İyi günler komiserim.
Ah, Nuri kardeşlik de geldi. Söyle Nuri kardeşlik. Ben hiç arama bile el uzatır mıyım?
Ya komiserim, benim kocam dürüstlük timsalidir.
Babam asla öyle bir şey yapmaz.
Hep bu soyguncunun suçu. Benim arabama bindi. Zorla bana bu kırmızı kıyafetleri giydirdi. Ben esasında bile kırmızı kıyafetler sevmem ki. Değil mi Safiye?
Hiç sevmez.
Nefret eder.
Ha, buyur işte.
Ya Osman bırak Allah aşkına kırmızıyı. Oğlum soygunun üstüne kalacak. Senin arabana bir soyguncu bindi, onu anlat sen.
Bütün kabahat Safiye'de. Beni telefonla aradı. İlle de no frost e, buzdolabı istedi. Dedim ki ben ona, niçin no frost buzdolabı istersin? Evde buzdolabı yok mu dedim.
Ya Osman bırak no frost buzdolabını, konuya dön konuya.
E, bu tutturdu tutturdu. No frost da no frost. Benim tabii tepemin tası bile attı. Böyle e, ateş bastı beni. Ay, şekerim.